Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi sadece şans bloklarından oluşan bir dünyada arkadaşlar bir tane küçücük bir evimiz var ve bu evde hızlı bir şekilde hayatta kalıp oyunu bitirmeye çalışacağız. Başlayabiliriz arkadaşlar, hemen gördüğünüz gibi evimiz orada ve evimizin yanında açmayalım. Patlama çıkarsa aynen buradan kurtulamayız. Evet. Aha. Oo, elmaslarla başlamamız güzel. Hemen kendimize zırh yaparız. yirmi tane elmasımız, on yedi tane zümrüt oldu. Hızlı bir şekilde şuradan hemen toplamaya başlayalım. Tamamdır. Ve oo, şunu aç bakayım. Elmaslar çıkmaya devam ediyor. Bugün muhteşem arkadaşlar. Şunu açalım. Aha, şans blokları bitti. Oo, biz daha kılıç yapmadık ki. Aynen, şunlardan nasıl kurtulacağız? Bir tane, aha, çalışma masası üzerimize gelmesi çok iyi. Şu anda eve yetişemezsek öldük. Aynen, şuradan hızlı bir şekilde girelim. Evet, kapat burayı, tamamdır. Elmaslardan kendimize hemen bir zırh yapalım. Oyunu bitirmek için arkadaşlar muhteşem şekilde bir tane de kask yapacağız. Evet, zırhlarımız tamam. Şimdi çubuk yapacak ağacımız yok ama evin içinden de aslında ağaç alabiliriz. Aynen, hızlı bir şekilde sandık çalışma masamız var. Şuradaki nedir? Kuvvet. Kendimize kılıç yapamadık. Birazcık şans blok açalım, belki çubuk bir şey çıkartırız. Ve zırhı tamamladığımıza göre oyunu hızlı bir şekilde de bitirebiliriz. Kendimize birazcık da end çerçevesi çıkartmamız gerekiyor. Aha. Artık kılıç yapmaya gerek kalmadı. Bir tane balta, bir tane de kazma var. Gel buraya. Şimdi bir yemek çıkartabildik mi? Şu kuvvet var. Bu dursun. Şunlarda sandık yapamadık daha arkadaşlar. İnciler işimize yarayabilir. Şunları bir tane çevirelim. üç tane buraya koyacağız. üç tane buraya, on bir tane oldu. Bir tane daha inciye ihtiyacımız var. Şuradaki çukurun içine. Evet, şimdi şu altın parçasını gözyaşına atalım gitsin. Şunları da atalım. Aynen, kendimize iksir yapmayız. Tamamdır, şimdi şu savurma sayesinde şunların hepsinden kurtulacağız. Ama bize bir tane vururlarsa işimiz biter. Oo, çok uzağa savurmuyormuş ki. Aynen, sonsuza kadar savurması gerekiyordu. Şuna bakın. Aynen, yine de uzaklaştırabiliyor. Açmaya devam. Aha, köylü hoş geldin. Şimdi kazma veriyor, başka bir şey veriyor mu? Zümrüte elmas alalım gitsin. Olamaz, zengin olduk. Aynen, şöyle altmış dört tane. Tamamdır, zümrüt ticaretini yaptık. Başka da hiçbir şey yapamıyoruz zaten. Şu anda elmasımız full. Kendimize bir tane ağaç çıkartmamız, örs aldık. Evimizin içini dizelim güzel bir şekilde arkadaşlar. Oyunda zaten bitirmek için. Şimdi bir tane örsü koyalım. İskeleti yok etsek belki kemik çık. Aha, creeper kafası. Olamaz. Şunu yok edersek belki arkadaşlar bunun içinden kemik düşer. Hiçbir şey düşmedi.
Aha. Olamaz, işimiz şimdi bitti. Terbiyesiz, git buradan. Bu kaç tane oldu? Çoğalıp duruyor. Aha, bunun kafası sahte. Gerçek burada. Olamaz, işi bitirdik sonunda ama bizim de karanlıklar içinde bıraktı. Umarım saldıran bir şey yoktur. Arkamızdan bir şey geliyor gibi hissediyorum. Aha yok, tamamdır. Köylü kusura bakma. Şimdi elmasa kılıç veriyor musun? Diğer köylü nereye gitti hemen? Evet, şu creeper kafasını yesek. Oo, zırh alalım gitsin. Aynen, bir tane kask alalım. Evet, bir tane bunu alalım gitsin. Bir tane pantolon alalım. Bir tane ayakkabı. Bitti. Olamaz, zengin olduk. Şu zırhları arkadaşlar hemen hızlıca. Baltamız olduğuna göre bir tane kendimize artık sandık yapalım. Aynen, evin içindeki şu ağaçları almak zorundayız. Evet, şu anda oyunu bitirmek için malzemeleri toplamaya devam. Aynen, şuradan şöyle iki tane daha aldık. Kendimize sandık yapalım mı? Aynen, bir tane sandık yapalım gitsin. Şunlara da çubuk yapalım. Evet, sandığı şuraya koyduğumuz anda içine elmasları, demirleri, lapisleri koyacağız. Şu zırhları da çıkartıp bunları da şöyle koyduğumuz anda. Tamamdır. Şunu da buraya koyalım. Şu ikisi zaten oyunu bitirmek için lazım. Çok iyi. Bir tane de kendimize kılıç yapmayalım. Zaten baltamız var arkadaşlar. Şu malzemeleri bir tane atalım gitsin. Şunu atalım gitsin. Şunu atalım gitsin. Evet, kuvveti kullanacağız. Çubuğumuz var. Tamamdır. Zümrüt çıktı. Elmas birazcık daha alalım mı? Zümrüt verirsek elmas alırız. otuz tane daha elmasımız oldu. Ticareti kapattı. Ve yayımız oldu ve güç. Bir tane ok atışlık hakkımız var. Eğer arkadaşlar ejderhaya tutturmayı başarırsak belki işi biter. Aynen, tek atmayı deneyeceğiz. İki tane balta. Açmaya devam. İnek hoş geldin. Oo, boyalar çıktı, at gitsin. Tavşan etleri olamaz. Şimdi en iyi şeyler çıktı. Şu andan itibaren madenle yana sıkıntımız kalmadı. Bize en çerçevesi lazım ve ağaçlardan yana da sıkıntımız kalmadı. Yemek bir tane hiç yoktan bulduk. Elmalarla altın elma yapalım. Gidelim. Şu anda oyunumuz bayağı güçleniyor arkadaşlar ve oyunu bitirmek için bayağı ilerliyoruz. Aynen, evimizde gitgide güçlendiriyoruz. Şimdi evin içinde şuradan iki üç tane altın yaparsak üç tanesinden bir tane altın elma yaptık. Şunu şimdilik yiyelim gitsin. Bir tane de altın elma yiyelim. Evet, canımız yükselmeye başlasın hiç yoktan. Şu sandığın içine madenleri koyalım gitsin. Evet, otuz tane elmas. Kendimize artık sandık birazcık daha yapabiliriz. Aynen, bir tane daha sandık yapıyorum. Şimdi bu sandığı şuraya koyup şunun içindeki Şu zırhları alalım. Sadece madenler bu sandığın içinde. Evet, zırhları koyacağız. Bunu ve bunu. Ağaçtan yana sıkıntımız yok. Şuraya bir tane de demirlerimiz var. Çok iyi. Şu anda bayağı güçlendik arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bizim malzeme çıkartmaya devam etmemiz gerekiyor. Ok çıkartacağız. Aynı zamanda yay çıkartacağız. Olamaz, şu iksirleri bir içelim bir dakika. Şu iksirlerin içinden belki güzel bir anında hasara at gitsin. Evet, kuvvet var. Zehir at gitsin. Zehir var. Kuvvet iki. Anında sağlık işimize her türlü yarar. Evet, zıplama desteği işimize yarar. Zehir at gitsin. Şu ikisini at gitsin. Çok iyi. Şu anda end gözü, end çerçevesi ve aynı zamanda arkadaşlar şunu al bakayım, yayımız oldu. Şans yayı sayesinde yok edebiliriz. İki tane elmas, üç tane lapis, zümrütler, büyülü altın elmas çıkması çok iyi arkadaşlar. Bir tane de şans blok çıktı. Bunu da açalım. Olamaz. Madene yana sıkıntımız kalmadı. Birazcık daha hızlı bir şekilde açalım. End çerçevesi çıkartacağız. Obsidyenler. Lazım olursa diye evimizin yan tarafına bir tane portalı hazırlayalım. bir, iki, üç, dört. Bir tane buraya, iki tane. bir, iki, iki tane, üç. Tamamdır. Portalımız hazır arkadaşlar. Evimize kadar gelmişken şu madenleri bir tane koyalım. Muhteşem şekilde şuraya. iki, üç tane, bir tane de bu. Her şeyimizi muhteşem ilerletiyoruz. Madenlerimiz var. Bizim bir tane kılıca ihtiyacımız da varmış. Ama baltamız da çok güçlü. Oo, büyülü altın elmalar çok iyi. Yemek hala yapamadık ama. Aha, olta. Oo, kılıç kendiliğinden çıktı. Bir tane kılıcımız oldu. Bir tane kılıcımız oldu bakın. Çok iyi. Şu etraftaki ineklerden, tavşanlardan et toplamaya bir başlayalım bir dakika. Artık yapacak hiçbir şey yok. Fırın yapacağız. Bunlardan et pişireceğiz. Şu tavşanlar boşa gitmesin. Bunlardan biz bir yemek toplamaya başlayalım. Gel buraya, kaçmasana. Nereye kaçıyorsun? Oo, bu da gitti. O da gitti. Bunlardan et toplayacağız. Gel buraya. Olamaz. Senin yüzünden kafamıza örs düşecek. Aynen, zırhlarımız kırılacaktı neredeyse. Bakın yarısı gitti örs yüzünden. Terbiyesiz tavşan, senin yüzünden gel buraya. Kaçmasana, ben üzerine giderken kaçmaya başlıyor ve bunlardan arkadaşlar yemek düşmüyor. Patatesler her türlü işimize yarar. Tamamdır, çok iyi bir yemek çıktı şimdi. Bu patatesleri pişirdiğimiz anda muhteşem. Şunlardan birazcık ağ toplayalım. Kaç tane ağ çıktı arkadaşlar? Şu patateslerin pişmişleri varmış. Pişirmeye gerek bile kalmadı. Evet, şimdi taş toplayıp fırın yapabilecek malzememiz yok. Aynen, ama pişmiş patatesimiz her türlü var. Diğer patatesleri de pişirirsek yemekte yana hiçbir sıkıntımız kalmadı. Sadece şu anda ok çıkartamadık. Bizim ok yapmamız gerekiyor. Tavuklardan tüy toplamaya başlasak Ama çakmak taşı da yok. Oo, pişmiş tavuk eti de geldi. Tamamdır. Yemekten yana sıkıntımız kalmadı. Tarla yapmak zorunda kalmayacağız. Aha, oklar çıktı her türlü. Evet, şimdi şu üzerimizi bir düzenlersek arkadaşlar. Oktan yana sıkıntımız kalmadı. Gördüğünüz gibi yayımız var. yirmi yedi tane okumuz var. Bir sonsuzluklu yay çıkartsak o da güzel olabilir. Şunları pişireceğiz. Tamamdır. Hızlı bir şekilde kendimize çok güzel bir end çerçevesi çıkartmamız gerekiyor. Olamaz, gidin buradan. Baltamız bayağı güçlü arkadaşlar. Bunlar burada kalsınlar aynen. Şuradan şans blok açmaya devam. End çerçevesi çıkarsak çok iyi. Bir dakika. Oo, güçlendik bayağı. Bunun sayesinde biz her türlü. Evet, şuradan. Olamaz, güzel bir tane end çerçevesi ve. Oo, sandığın içinden deri zırhlar çıktı. Açmaya devam. Aha, inek etine ihtiyacımız var mı acaba? Bakayım bir. Bizim zaten yemeğimiz bayağı fazla var arkadaşlar. İnek eti çıkartmasak da olur. Olamaz. Şundan da elmaslar mı çıkar? Topla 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 topla. Maden sandığımızın içine elmas, demir, altın, zümrütü tekrardan koyalım arkadaşlar. Şu iksirleri kullanacağız. Bizim bir tane fırın yapmamız gerekiyor. Aslında bir dakika, şuraya patatesleri bir koyalım. Yemeğimiz var. Aynen, beş tane daha var zaten. Hızlı bir şekilde şu obsidyenleri de buraya koyalım. Bir tane eğer. Aynen, şunu çapanın iki tanesi var. Şu iksirleri her türlü kullanacağız. Evet, üzerimizi fullledik şu anda ama sadece bir tane ender gözü lazım ve aynı zamanda enderman. Aha. Işınlanma sesi geldi ama ineklerin üzerindeydi zaten. Başka bir tane daha mı var acaba? Oo, gözler çıktı. Şu andan itibaren full. Bir dakika, bizim okumuz sınırsız değil ki. Şu ışınlanmaya çalışıyor galiba bize. Aynen, inekleri buraya yönlendirebiliyor mu? Şu ineklerin sayesinde şu Enderman'i bir yok edelim bakalım, aşağıya düşsün. Terbiyesiz, sen neden ışınlanıp duruyorsun ha? Oo, onu da yok ettik, inci tamamdır. Şu anda zaten full. Aynen, şuraya gidelim hemen hızlı bir şekilde. Bir tane end çerçevesi lazım arkadaşlar bize. Onu da çıkartmaya çalışıyoruz. İşimizi bitirmeden oyunu bitireceğiz. Evet, end çerçevesini... Olamaz, T N T kaç kaç kaç. Çok iyi. Oo, elmas blok alalım. Olamaz, elmas kılıcın güzeli çıktı. Bir dakika. Çok güçlü bir elmas kılıç çıkartmaya başladık. Şu anda gücümüz bayağı arttı arkadaşlar. Bir tane sonsuzluklu bir yay çıksa çok iyi. Şu kurtlar portalda bizimle beraber ışınlanıyor mu? Eğer bizimle beraber ışınlanıyorlarsa çok iyi. Evet, kurtlar dikkatli olun. Patlama çıkarsa olamaz be. En kötü şey çıktı. Oo, etraf bayağı farklı. Kurtlar gelin buraya.
Aynen şöyle hızlı bir şekilde şundan T N T çıkabilir. Erkenden kaçalım. Elmaslar çıktı. Bugün gerçekten bayağı fazla elmas çıkıyor arkadaşlar ve çok iyi. Şimdi elmas zırh çıktı ama bizim büyülü zırhımız var. O inciler hala çıkmaya devam ediyor. Aynen şu andan itibaren bizim her türlü arkadaşlar bir... Olamaz, inci tekrar çıktı. Muhteşem. İnciler sayesinde oyunu her türlü olamaz. Kazmamız büyülü mü bizim? Aynen. Bunun alalım bakalım. Kırılmazlık, servet. Bize şu lazım. Şunu atarsak bir tane de kürek alalım. Yemek yiyelim. Zaten canımızı her türlü yükseltebiliyoruz. Evet. Hızlı bir şekilde bir tane en çerçevesi çıkartamadık arkadaşlar. Patlayacak. Olamaz, aynısından bir tane daha çıktı. Olamaz, kurtlar yanıyorsunuz. Olamaz, sizi nasıl söndüreceğim ben? Ah be, hepsi işi bitti. Üzerimizde su var mı acaba? Üzerimizde su yok. Üzerimiz full dolmuş. Bir dakika, eve doğru bir gidelim. Olamaz, hep kötü şeyler çıkmaya başladı arkadaşlar. Çok dikkatli olmalıyız. Zorlaşmaya başladı. kırk bir tane ağaç. Yemeği alıp yiyelim. Evet, bir tane de altın elma. Büyü masasını alacak yer var mı üzerimizde? Yok. Yemek bir dakika. Gidip hemen bir sandıklarımıza üzerimizi düzenleyelim. Olamaz. Bir tane en çerçevesi çıkartmaya çalışıyorum ve köylü havada neden uçuyor? Aynen, köylünün havada neden uçtuğuna bakmak istiyorum. Aha, köylü havada bundan dolayı uçuyormuş. Hızlı bir şekilde arkadaşlar bize ağaç iki tane. Şunu alalım. Şuradan altı tane. Şunu alalım. Elmaların sayısı arttı. Altınımız şurada iki tanesini yaparsak. bir, iki. Şimdi iki tanesini yaptık. Altın bir tane kaldı. Şuradan birazcık daha altın aldığımız anda bir tane daha altından elma yapacağız. Evet, şunu koy gitsin. Demiri koy gitsin. Bir dakika. Şunun yarısıyla şöyle yaparsak altmış dört tane oldu. Şunu da yaparsak altmış dört tane daha oldu. Elmasları, zümrütleri koyalım gitsin. Yayımız bir tane atma hakkımız var. İşini bitirirse bilmiyorum. Evet, yayımız bir tane de şans oku var. Tamamdır. Şimdi elitramız olmuş. Çok iyi iksirlerimiz var. Yayımız var. Şunları bir tane şuraya koyalım. Lazım oldukça kullanacağız. Büyülü altın elma var. Yemekten yana sıkıntımız yok. Evet. O bir tanesi yaydan yana sıkıntı yok ama zaten şu şans yayını kullanırız. Bunu koyalım gitsin. Evet, elitrayı sırtımıza takabiliriz. Artık bir dakika, şimdi portalı nereye kuralım arkadaşlar? Evimizin yan tarafına kuralım mı? Aynen. Zaten hiçbir şey olmaz. Şuraya kurabiliriz. Evet, şuraya şöyle bir, iki, üç. üç tane buraya koyacağız. üç tane buraya koyacağız. bir, iki. Çekil bakayım oradan. üç tane buraya. Şimdi şunları tamamladığımız anda portalı açarsak oyunu her türlü bitirebileceğiz. Evet, bir tane kaldı, onu da atalım gitsin. Şimdi şu iksiri içersek.
Aynısından bir tane daha var. Şuradan kuvveti atalım gitsin. Evet, kuvvet iki bir buçuk dakikalık, bunu da içelim. Aynen ve zıplama desteği sekiz dakika, at gitsin. Şu anda fullüz. Aynen, ipimiz vardı. Aynen, yayları zaten çıkarttık. Tamamdır. Gidiyorum, hazır mısınız? Uçabiliyoruz, fişeğimiz var. Okumuz yirmi yedi tane var. Bakalım bitirebilecek miyiz? Oo, gelmeyi başardık. Zırhtan yana sıkıntımız yok. Şunu bir tane ok atma hakkıyla ejderhaya direkt ok atmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım canı direkt tek yiyecek mi? Aynen, çok emin olduğumuz bir anda atmamız gerekiyor. Evet, tam yakalayınca. Olamaz. Bir tane ok atma hakkımız var, onu da direkt atamıyorum. Bir dakika, şu yayla arkadaşlar havaya uçup bir tane şunları bir bitirelim. Elimizde bir tane ok atma hakkı var arkadaşlar ve onunla hızlı bir şekilde tek atmamız gerekiyor artık. Aynen, çok hızlıyız. Olamaz. Enderman bizi bayağı uğraştırdı. Şu oku bir türlü kullanamadık. Büyük ihtimal ıska geçecek. Aynen. Şuna tam net yerde. Oo, ok tek ger- olamaz. Gerçekten ok tek atıyormuş arkadaşlar. Şuna baksanıza, bir tane vurdum direkt canı full bitti. İyi ki bekletmişiz. <laughs> Sabahtan beri onu tek atmaya çalışıyoruz. Peşinden koşup duruyoruz ve oyunu bitirmeyi başardık. Eğer o ok ıska geçseydi arkadaşlar büyük ihtimal ejderhaya tek atamazdık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde şans bloklarıyla arkadaşlar en güzel eşyalar çıkartarak oyunu bitirmeye çalıştık ve tek atan yayımız sayesinde ejderhayı bir ok atmada bitirebildik. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.